Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber komik bir Minecraft modu oynayacağız. Eklentilere girelim. Şöyle bir mod. Tamam. Hemen girelim. Ne yazalım? Şöyle. Neden bu kadar ciddisin? LOL oynamıyorum, sorgulamayın. Zorluk normal olsun. Tamam. Oluştur. Oluştur. Evet, bakalım hangi agresif, ne kadar garip saçma olan şeyler bakalım. Ve ne diyorum oğlum ben? Neler göreceğiz bakalım. Evet. Mesela bu inek. Selam. Mod çalışıyor mu? Dur bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. FPS düştü. Hemen geliyorum. Evet, şarja taktım. Şimdi devam. Şarja taktım. Devam. Evet. FPS düzeldi. Bakalım. Dur. Bakalım FPS'e gayet iyi. Evet. Şimdi hangi agresif şeyleri göreceğiz bakalım. Envanterinizi açın. E tuşuna basın. Ay hiç bilmiyorum kanka. Hiç bilmiyorum. Crafting table hemen yapalım. Sen bana niye bakıyorsun? Bak agresif olmayın lan. Agresifiyim. Kompleksliyim. Adamın asabını bozmayın lan. Bö. Bir anda Recep İvedik olmam şaka mı? Evet. Gidebiliriz o zaman. Neler varmış? Bu arada klavye tıklama sesleri laptop gibi gelmiyor. Neden?
Çünkü klavye vardı. Onu kullanıyorum. Laptopa taktım. Laptopum var. İnşallah masaüstü de görürüz. Vardı da Windows 7 kuruluydu içinde. Hatta ben size 60. What the fuck? Ne? Köpek tavşan. Dostum, bilim adamları bu köpek tavşanların sırrını açıklamıyor. Açıklayamıyor. Oğlum daha yeni başladım, bekleyin lan. Bilim adamları bu köpek tavşanların sırrını açıklayamıyor. Sırrı mı var bunların? Müzikleri kapatacağım bir dakika. Müzik kapalı. Tamam, çünkü absürt olması için müzikleri kapatmalım. Ne kadar garip bir köpeksin. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Evet, ilk absürt şeyimizi gördük. Sırada ne var bakalım. Bu çiçekler niye soluk gibi gözüküyor mesela? Geçelim. Böyle hani su verilmeyince şey olur ya. Domuzlar gayet normal. Aha ova. İşte bu. Köy. Vav vav. Dur ya, hiç suyla gitmek istemiyorum ya. Yoksa hızlı olmuyor. Karnım acıktı. Karnım acıktı. Misafirleri 6 saattir karşılamadıktan sonra misafirler evden gitmiştir. O sırada odamdan çıkarken ben karnım acıktı. Ne? Oğlum tavşan koyuna saldırıyor lan. Köpek tavşan koyuna saldırdı. Bunun sırrı açıklanamıyor, tamam mı? Şu yatağı ver bana. Hı.
Bu neyse. Kara kedi ırkçı değilim. Şimdi ben bana vursam bu kükreyecek bana. Ben de kaçacağım. Wow diyecek bu bana böyle. Bak orada pusu kurdu. Ben kanmam. Böyle alacağım. <gasps> Dedim ben sana pusu kurdu işte ya. Pusu kurdu. Yeter. Köy bulmuştum işte. Al gitti o da. Yeter bu. Şunu da at. Ne yapacağım ben onu? Abi kırılması bile 1000 saat sürüyor ya. 1. Dur bir dakika. 1, 2, 3, 4. Ya ne olur. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 saniyede kırılıyormuş. Pardon. Hemen yenisini yapalım. Ne kadar hızlı yapıyorum değil mi demin? GTA'yı yükleyemiyorum. Because hard disk dolu. My hard disk dolu. Ölüyor yani şimdi. Oğlum 100 GB da olmaz ya bir oyun. O yüzden GTA yükleyemiyorum. Bak bu ne oğlum ya? Tavşan köpekler geziyor burada. Şunu da kıralım da. Sorun çekmezsin ederim. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Odun olun. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim. Evet. Tamam. Şimdi şu kablo beni biraz rahatsız etti ya.
Lan o ne yapıyor lan öyle? Kutu kutu pense mi yapıyorsun? Ben gelince düzeldin. Ne oluyor? Hayırdır birader? Oğlum birisi izliyormuş gibi hissediyorsun yine ya. Minecraft'ta yalnız olunca. Arkadaş olunca hadi. Kimse izlemiyor. Arkadaşınla berabersin. Burada bir haram bir varlık gördüm. Pembeydi. Burası yuvarlak bir kara deliğe benziyordu. Ne olabilirdi acaba? Ben de bilmiyorum. O yüzden gidiyordum. Bu blok neyin nesiydi? Yine gidiyorum. Suyun altında blup blup diye geziyordum. Sonra bir baktım. Bir baktım. Bir baktım. Bir baktım bakamadım. Bir baktım bakamadım. Bir baktım. Evet gidelim. Bu arada bir takipçimiz ameliyata giriyormuş. Geçmiş olsun. Umarım ameliyatı iyi geçer. Ve geçmiş olsunuzu yani geçmiş olsun deyin yorumlarda. Geçmiş olsun deyin, tamam mı? Konuşamıyorum adım. Oğlum tekte vuruyorum lan, bu ne? Balta bu sürümler de iyi ha. Bu seriyi bitireyim. Adal'ın yaptığı korku modunu şey yapacağım ama ben bugün planlıyordum zaten onu yapmayı. Gece oluyor la polizia. No. No. La polizia no. Porco dillo. Bak gece oluyor. Help me. O ne lan? Dur.
Bu zıplayan şeyler ne? Lan zıplayan kovada aksolot buldum. Hem de mavi aksolot. Nadir olandan. Ne kadar şanslıyım değil mi? Değil mi? Bilim adamları bunun da sırrını açıklayamıyor. Ya bu canlıymış ya. Çok kötü hissediyorum şu an ya. Bana zıplayarak ne yapmaya çalışıyorsun Aksolot Bey? Aksolot Bey lütfen gider misiniz? Sosyal mesafe var. Tamam. Bunları da görmüş olduk. İkinci agresif şey. Kovalarla zıplayan mavi nadir aksolotlar. Bu mavi aksolotlar nadir olur edim. Aa koyun. Aa iki tane. Beleş yatak. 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 I need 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 yatak. Oo. Köy buldum. Basın lan oraya. Oğlum ben boşuna mı yaptım yatağı? Şunu da yiyeyim de çiğ çiğ korksunlar. Bak bana bak. Bana bak çiğ çiğ yiyorum. Gerçi o sığır etiydi ama olsun. Neyse şurada yiyelim. Uyuyalım. Kollarım niye bükük? Neyse devam. Hayır sompiler gidin. Sompiler sompi aynı. Ben sompi sevmiyorum. Sompiler çok kötü bir şeyler. Sompi çok kötü şeyler. Niye zıplayan daşvanlar var? Öldüğüm köy burası. Evet. Eşyalarım kesin kayboldu bu arada. Yok kaybolmamış lan. Nerede lan o? İntikamımı alacağım.
Dur bakayım. Şimdi animali yapacağız. Köpekani, tavşanani. Bu anomaliyi görürseniz oradan hemen uzaklaşın. Çünkü bu anomali size zıplayarak sizi kovalayacaktır. Unutmayın. Eğer keserseniz köpek eti çıkmaz, tavşan eti çıkar. Neyse. Animali. Patato. Beleş. Beleş değil mi aga? Aa orada. Gel lan buraya, intikamımı alacağım. İntikamımı alacağım. Bana tomato, bana tomato. Korktum lan. Sen niye çıkıyorsun oraya? Sen niye çıkıyorsun oraya? Gel seni öldüreyim be. Oy yazık, kıyamam, yetişemiyor mu? Ay kıyamam ben çocuğuma.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne? Yatağınız veya yüklenmiş bir dirilticiniz yok veya sıkışmış. Ne alaka oğlum?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.